Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Herkese merhaba. Diyanet TV'desiniz. Bir Çocuk Bir Dünya ile sizlerleyiz. Ben Emre abiniz. Burada dünyamız ve burada minnak mı minnak, ponçik mi ponçik, tatlı mı tatlı misafirlerimiz var. Onlarla güzelce oyunlar oynayacağız, eğleneceğiz. Siz ekran başındaki arkadaşlar, sizler de bizleri izleyerek güzelce eğlenebilirsiniz. O zaman herkes hazırsa Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Ve arkadaşlar burada kimler varmış, kimler kimmiş, kimler neler yapıyorlarmış bunları bir öğrenelim, tanışalım. Kuvvetli alkışlarla Cansu Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Cansucuğum, dünyanın elinden tutuyorsun ve kürsümüze çıkıyorsun. Hoş geldin tatlım. Merhabalar hanımefendiciğim. Ben şimdi sana sorular soracağım. Sen soruları cevaplayacaksın. Bunu yapabilir misin? Bir evet der misin, sesini duyalım?
Evet.
Çok güzel. Merhabalar, isminiz nedir?
Cansu.
Cansu Hanım, kaç yaşındasınız?
5.
Oo, 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. En sevdiğiniz hayvan nedir?
Kedi.
Kedi taklidi alabilir miyim? Bu kediler nasıl ses çıkartıyor?
Miyav.
Ah, miyav. Bir daha alabilir miyim?
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Dünya gördün mü? Cansu miyav miyav yapıyor. Harika. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, siz büyüyünce ne olmak istersiniz?
Doktor.
Doktor. Biz hastalandık. Yanına geldik, dedik ki... <coughs> Ay. Cansu Hanım merhabalar. Göbeğim biraz ağrıyor. Kollarım ağrıyor. Kulaklarım ağrıyor. Burnum bile ağrıyor dedik. Sizler bizi iyileştirir misiniz?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz doktora? Tebrikler. Peki doktor hanımcığım, yemek duası ve Fatiha suresini hazırlamışsınız. Hangisini okumak istersiniz? Ne yapmak istersiniz? Ya da ikisini birden de okuyabilirsin. Hangisini istersen tatlım.
Fatiha.
O zaman bismillah efendim, buyurun sizdeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bunu ümmete veren Allah, Peygamberimiz Resulullah. Her yemekte derim Bismillah. Artın eksilmesin, taştan dökülmesin, hep afiyetle yansın. Geçmişlerin ruhu için, salar selamet için, bir de Allah rızası için. El Fatiha. Amin.
Amin. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Ve dikkatli bir şekilde dünyanın elinden tuttuk ve aşağı indik. Harikasın tatlım. Ve kuvvetli alkışlarla Yaser Bey geliyor. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar, isminiz?
Yasay.
Yaser. Kaç yaşındasın Yaser?
5.
En sevdiğin renk nedir?
Mavi.
En sevdiğin hayvan nedir?
Kapyan.
Kaplan. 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 Bir kaplan kükremesi alabilir miyim? Lütfen.
Va.
Wow. Wow! Kaplan bir daha.
Va.
Şaşırmış. Bir şey görüyor kaplan, gidiyor böyle yola gidiyor. Da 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 da. Wow! Bir tavşan. Na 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 gibi bir şey mi? Ha dur aslan. Ha! Dünya diyor ki kaplan daha böyle gürs böyle şey yapar diyor. Roar yapar gibi bir şey mi diyorsun? Ha, daha büyük. Ha, daha büyük bir kaplan sesi istiyor senden. Öyle bir öyle değil mi dünya? Evet. Bir daha yap, bitirelim.
Va.
İşte bu. Kocaman bir alkış. Tebrikler. Çok güzel. Peki Yaser'cim, sen büyüyünce ne olmak istersin?
Polis.
Polis. Güzel meslek. Peki polis oldunuz beyefendiciğim. Suçları yakalayacak mısınız? Onları adalete teslim edecek misiniz?
Evet.
Bizleri koruyacak mısınız?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Yaser Bey, Yaser Bey, bugün bize Rabbena dualarını hazırlamışsınız. Okumak ister misiniz?
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azabennar.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Vallahi su gibi aktı, yemin ediyorum, harika. Kuvvetli alkışlarla Yaser Bey'i yerine alıyoruz. Harikasın dostum. Ve kuvvetli alkışlarla Nehir Hanım geliyor, alkışlıyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve dikkatli bir şekilde yerimize geçtik. Merhabalar hanımefendiciğim. İsminiz nedir?
Bir.
Nehir'cim kaç yaşındasın?
5.
1, 2, 3, 4, 5. En sevdiğin renk nedir?
Pembe.
En sevdiğin hayvan nedir?
Miyav.
Miyav. Peki miyav taklidi alalım o zaman. Bu kediler nasıl miyavlıyor?
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Dünya kediyi buldun mu? Nehir yapıyor, çok güzel miyavladı. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Nehir Hanımcığım, siz büyüyünce ne olmak istersiniz?
Öğretmen.
Öğretmen. Güzel güzel çocuklar gelecek, onları eğitecek misin?
Evet.
Kocaman bir alkış öğretmene. Tebrikler.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Bize kırmızı balık şarkısını hazırlamışsınız. Bunu lütfen bize okuyun ya.
Kırmızı balıklar da tıvırı tıvırı yüzüyor. Balıklar sen geliyor. Oltasını atıyor. Tımbıktı ne tadın yemeği yemiyor. Tadınasın.
Kocaman bir alkış kırmızı balık. Ama kırmızı şarkı bitti. Dünya. Şarkı bitti. Dünya. Maşallah dünyada enerjik. Çok güzel. Nehir'e kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Nehir'cim kuvvetli alkışlarla seni yerine uğurluyoruz. Dikkatli ol tatlım. Ah. Kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Zeynep Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dünyanın elinden tuttuk. Hoş geldiniz. Merhabalar. İsminiz nedir?
Zeynep.
Zeynep kaç yaşındasın?
Beş.
5 yaşındasın. En sevdiğin renk nedir?
Mor.
En sevdiğin hayvan nedir?
Kedi.
Ay çok güzel. Peki sana bir şey sormak istiyorum. Bu kediler nasıl ses çıkartıyor?
Miyav.
Bir daha miyavlar mısın?
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Bir daha. Devam et. Dünya burada kedi arıyor. Devam.
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Bir daha.
Miyav.
Bir daha. Ay, dünya ne yapıyorsun? Bir daha. Ben miyav değilim. Ben miyavlamıyorum. Devam.
Miyav.
Devam. Devam. Kız gülmekten miyavlayamıyor. Bir daha miyavla.
Miyav.
Ya Zeynep yapıyor miyavı. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki Zeynep Hanımcığım, siz büyüyünce ne olmak istersiniz?
Öğretmen.
Buraya söyle bir daha.
Öğretmen.
Ay çok güzel, güzel güzel minnak çocukları eğitecek. Kocaman bir alkış daha alalım lütfen. Öğretmenlik de çok önemli meslek. Peki sevgili öğretmenimiz, bugün bize ne hazırladınız? Kevser suresini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Yemek
Yemek duası okumak istiyormuş. O zaman buyurun efendim, sizdeyiz.
Yemeğimi yemeden yazdım al sana. Akıl sağlık doğurdu. İyi huylar ver. Sabık sabık yiyeyim. Okulumuza gidelim. Yaratan Allah'a her zaman amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. Vallahi kocaman bir alkış. Zeynep Hanım'ı kuvvetli alkışlarla yerine uğurluyoruz. Teşekkür ederiz. Ve kuvvetli alkışlarla Halime Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Dünyanın elinden tuttuk. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. Mikrofona döndük. Merhabalar. İsminiz nedir?
Halime Esma.
Halime Esma. Halime kaç yaşındasın?
6.
En sevdiğin renk nedir?
Pembe.
Pembe. En sevdiğin hayvan nedir? Buraya. En sevdiğin hayvan.
Kedi.
Dünya hazır ol. Bir kedi taklidi geliyor. Dikkatli ol. Evet. Halime Esma yapacak. Dinle. Dikkatli dinle. Kedi taklidi alabilir miyim?
Miau.
Miyav. Bir daha. Bir daha.
Miau.
Bir daha.
Miau.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Çok güzel. Peki hanımefendiciğim, şimdi kedi taklidi yaptınız. En sevdiğiniz hayvan da, en sevdiğiniz hayvan kediydi. En sevdiğiniz renk de pembikti. Peki en sevdiğiniz mesleği sorsam siz büyüyünce ne olmak istersiniz?
Öğretmen.
Bir öğretmenimiz daha var. Kocaman bir alkış. Tebrik ediyoruz. Ay minnaklarımız çok şanslı. Böyle güzel güzel öğretmenler geliyor. Peki hanımefendiciğim, bize Kevser suresini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? İnna tayni diye başlıyor anne. İstersen. Ne yapmak istersiniz bize? Siz de mi yemek duası istersiniz ya da anneye babaya selam da söyleyebilirsiniz. Hangisini istersiniz?
Yemek duası.
Yemek duası lütfen efendim, sizdeyiz, buyurun. Söyleyebilirsiniz, sizdeyiz.
Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. Akıl, sağlık, doğruluk, güzel huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Güzel güzel yiyelim, tabağımızı bitirelim. Bizi yaratan Allah'a her zaman dua edelim.
Amin. Kocaman bir alkış, tebrikler. Ve kuvvetli alkışlarla dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz. Harikasınız. Ve arkadaşlar tanışma oyunlarımız bitti. Sırada bakalım hangi oyunlarımız geliyor. Ve arkadaşlar güzel bir oyunumuzla yine sizlerleyiz. Elimde görmüş olduğunuz kartlardaki şekillerin aynılarını buradaki direklere yapmanızı isteyeceğim. Bunu yapabilir misiniz arkadaşlar? Çok güzel ya maşallah, enerjikler, yaparız diyorlar, yapıyorlar. Vallahi harika. Kuvvetli alkışlarla Cansu Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Cansu Hanım, bir çak yapıyorsunuz. Hemen yanıma geliyorsunuz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizin şekliniz bu. Ama bekliyoruz, ben bunu bir de kameraya göstereyim, tamam mı? Bakalım. 3, 2, 1. Hanımefendiciğim buyurun. Buradan başlıyorsunuz, yukarı doğru gidiyorsunuz. Lütfen şu şekli bulun. Bu direkte sizin. Buyurun bakalım. Kocaman bir alkış aldık Cansu'ya. Tebrik ediyoruz. Dünyayı çak yapıp yerine geçebilirsin. Ve sırada Yaser Bey var. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çak yapabilirsin Yaser. Bir çak yap. Hoş geldin. Sizin kartınız da bu beyefendi. Ama bir kameraman abilere şunu bir gösterelim ya. Bir görsün, ekran başı arkadaşlarımız da görsünler. Baktık, baktık, baktık. 3, 2, 1. Beyefendiciğim buyurun bakalım, bu şekli oluşturun bize. Bu direkte sizin. Haydi bakalım.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Dünyaya çark yapıp yerine geçebilirsin. Ve sırada Nehir Hanım var. Kuvvetli alkışlarla geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geldik buraya tatlım. Gel yanıma. Gel, gel, gel. Hoş geldin. Şimdi senin şeklinde bu Nehir'cim. Ama bir kameraya gösterelim bunu, tamam mı? Buyurun bakalım. Şeklimiz burada. 3, 2, 1. Hanımefendiciğim buradan başlayıp buraya doğru gidiyorsunuz. Bu direk de sizin. Buyurun bakalım. Kocaman bir alkış, tebrikler. Dünyaya çak yapıyorsun ve yerine geçiyorsun. Sıradaki arkadaşımız Zeynep Hanım geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dünyaya bir çak yapın lütfen. Çok güzel, geldik yanım. Gel buraya, gel buraya. Buradan. Gel, gel, evet. Hoş geldin. Sizin kartınız da bu hanımefendiciğim. Bunu bir kameraya göstereyim ben. Buradayız. Çok güzel. 3, 2, 1. Buyurun bakalım. Buradan başlayıp buraya doğru gidiyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Dünyaya bir çak yapıyoruz. Ve yerimize geçiyoruz. Ve sırada Halime Esma Hanım var. Alkışlarla geliyor. Hoş geldiniz. Dünyaya bir çak yapın lütfen. Geldik böyle, böyle geldik. Hoş geldiniz. Sizin kartınız da burada. Bunu bir de kameraya gösterelim. Buyurun bakalım. Buradayız. 3, 2, 1. Buradayız hanımefendiciğim. Buradan başlayıp buraya doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Kocaman bir alkış, tebrikler. Ve çak yapmadı mı? Olmadı mı? Elin havada mı kaldı? Çak mı yaptım? Ah, ben yaptım peki. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Sırada şekilli balonlarımız var. Bakalım arkadaşlarımız hangi şekilleri isteyecekler. Bekliyoruz. Ve arkadaşlar sırada şekilli balonlarımız var. Sizleri sırayla yanıma çağıracağım. Balon seçeceksiniz. Ben de size istediğiniz şekilleri yapacağım. Kuvvetli alkışlarla Cansu Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Gel bakalım tatlım. Hoş geldin. Gel şöyle. Peki seç bakalım bir tane.
Çek onu. Çek. Tam üstünle uyumlu oldu. Çek. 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 Gelmiyor ya. Niye ah geldi. Evet, ne yapıyoruz bundan? Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, çiçeğimiz var, aslanımız var, dinozorumuz var. Ne istersin tatlım?
Kelebek.
Bir adet kelebek. Uç uç kelebek. Kuyruklu kelebek. Buyurun hanımefendiciğim. Kocaman alkışlarla geçiyor yerine. Çok güzel ve sırada Yaser Bey geliyor. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Şöyle gel tatlım. Gel, hoş geldin. Evet. Renk seç. Çektik. Siz ne istiyorsunuz beyefendiciğim? Köpeğimiz. Dinozor. Bir adet kocaman mı kocaman uzun boylu bir dinozor geliyor. Ağacın en tepesindeki yaprakları rahatça yiyebilecek büyüklükte, uzunlukta bir dinozor. Hazır mısınız? Sana kocaman bir dinozor. Merhaba. Aa, bu ağaç mı? Yaptı. Buyurun beyefendiciğim. Kocaman alkışlarla geçti yerine. Ve alkışlarla Nehir Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Gel tatlım, hoş geldin. Hoş geldin. Peki Nehir Hanım ne yapıyoruz? Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, dinozorumuz var, aslanımız var. Ne yapıyoruz size? Çiçek yapıyoruz. Bakalım bu çiçeğimiz nasıl olacak? Al bakalım çiçek. Kocaman alkışlarla geçti. Zeynep Hanım geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz. Gel gel. Gel buraya gel tatlım. Ne alıyoruz? Ne çekiyoruz? Ah, istediğin rengi al. Mor. Çek, çek. Çok güzel. Ne yapıyoruz sen hanımefendiciğim? Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, çiçeğimiz var, dinozorumuz var. Ne? Bir adet köpüşümüz var. Bakalım bu gopüşümüz nasıl olacak? Sana tatlı mı tatlı bir köpüş. Görüşürüz. Alkışlarla geçti. Halime Esma Hanım geliyor. Hoş geldiniz. Gel gel, hoş geldin. Buyurun hanımefendiciğim. Renk seçiyoruz. Çek. Çok güzel. Ve ne yapıyoruz hanımefendiciğim? Bir adet göbek. Bakalım göbek nasıl olacak? Tatlı mı tatlı, ponçik ponçik, minnak mı minnak bir köpüş geldi. Kocaman alkışlıyoruz. Harika. Ve arkadaşlar şekilli balonlarımız bittiyse bugün bu sezonun son bölümüne özel bakalım biz bu sezonda neler yapmışız, nasıl eğlenmişiz, kimleri misafir etmişiz, kamera arkası neler yapmışız. Bakalım bunlar için hazırlanmış özel bir VTR'miz var. VTR'miz sizlerle.
Kırmızı balık gölde kıvını kıvını yüzüyor. Balık Hasan ön...
Balıkçı Hasan.
<laughs>
Kırmızı balık geldi. Balıkçı Hasan. Balıkçı Hasan'a sinirlenmiş biraz. Balıkçı Hasan. Evet, Balıkçı Hasan.
Balık Hasan gölde kıvır.
Balıkçı Hasan niye kıvrıla kıvrıla yüzüyor? Balıkçı Hasan gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kırmızı balık da diyor ki burası benim gölüm, lütfen çık dışarı. Enteresan bir şarkı oldu. Kuvvetli alkışlarla Alp Aslan Bey geliyor. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dünyanın eli... Allah kabul etsin. Dünya kocaman tabii ki. Vallahi. Bir bayram açı ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sırada oyunlar var. Haydi bakalım oyunlar gelsin. Yuhu. Diye geçtik. Yaman geliyor. Kocaman bir alkış aldık. Dünyaya çak yapıyorsun. Hemen yanıma geliyorsun. Adamdaki özgüvene bak, böyle geliyor. <laughs> Seni gidi seni. <laughs> Elif'e taktik veriyorduk. Şaşırt onu, şaşırt onu diye şaşırt onu. Sırada başka oyunlarımız var. Bakalım hangi oyunumuz geliyor? O zaman tamamdır, gidiyoruz. Haydi bakalım. 1, 2, 3.
Oy.
Kedinin kafası kaldı sadece. Ne istiyorsun? Kelebek istiyorum. O zaman size bir kelebek. Kelebek yapamıyorum, pompa çıktı. Bunu şişirdik. Bekle. Onu bırakabilirsin. Şimdi. Şimdi sana görev veriyorum, tamam mı? Şimdi. Bunu buradan bağladık. Bu ama çok uzun bir balon. Ne yapıyoruz? Bunu buradan böldük. Tut bunu. Tut. Çok... Hanımefendi ne yaptınız? Ben size o balonu öyle mi verdim? Allah Allah. Tut bunu o zaman. Tut. Tut. Kızım tut. Bu senin. Heh, şimdi. Aa! Bu ya hanımefendi ama. Bir saniye dur, yapacağız. Bekle. Bekle. Allah. Kayıyor, evet kayıyor. Sıranıyoruz bugün. <laughs> Dur. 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 Tut bunu. Tut. Şimdi tut. Kızım bak şuradan tut. Tamam. Şimdi tut. Hanımefendi balon nerede? Kızım bu havayla uçuyor. Nasıl uçan balon yaptın? İnanamıyorum ya. Gidip arıyor. <laughs> Gel gel. Kafanın ölçüsünü alalım. Uhu. Kızcık. Gel gel gel. Au! Buyurun. Gidiyorum. İşte git. Bunu alın, bu çok güzel. İşte. Ve veda vakti. Haydi bakalım.
Ah, hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Ve arkadaşlar çok güzel bir sezon geçirmişiz. Hep birlikte eğlenmişiz. Ben hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve sizleri alkışlıyorum. Bu programa katılan herkese, bütün minnaklarımıza, çalışan ekibimize çok teşekkür ediyorum. Ama artık bu bölümümüzde veda vakti geldi. Ne yapıyoruz? Sizleri böyle balonlarla sadece göndermeyeceğiz. Klasik olarak hediyelerimiz de var. Kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Cansu Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Cansu Hanım bir adet hediyesini alıyor. Aldık. İstediğini alabilirsin tatlım. Geldik dünyanın yanına. Hoş geldin. Şöyle gelebilirsin. Ve kuvvetli alkışlarla Yaser Bey geliyor. Alkışlıyoruz. Bir adet hediyesini alıyor. Ve yanımıza geliyor. Hoş geldin. Merhabalar Yaser'cim. Geldik arkadaşımızın yanına. Kuvvetli alkışlarla Nehir Hanım geliyor. Hoş geldiniz. Bir adet hediyemizi alıyoruz. Hobidik. Onu ben verebilirim. Sen geç tatlım yerine. Geç. Çok teşekkür ederim. Ve kuvvetli alkışlarla Zeynep Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz. Hediyesini aldı. Geldi böyle. Hoş geldiniz. Ve kuvvetli alkışlarla Halime Esma Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Hoş geldiniz. Ve buraya geçiyoruz. Arkadaşlar her bölüm olduğu gibi size de soralım. Biz çok eğlendik ama sizler eğlendiniz mi? Duyamadım. Kocaman bir alkış alabilir miyiz arkadaşlarımıza? Vallahi biz de çok eğlendik ve koskoca bir sezonun da sonuna geldik. Emeği geçen herkese, buraya katılan bütün çocuklarımıza, buraya getiren öğretmenlerimize, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Dünyamıza bir alkış alalım. Dünyamıza çok teşekkür ediyoruz. Buraya katılan arkadaşlarımıza şöyle kocaman bir alkış alalım, onlara teşekkür ediyoruz. Yapımcılarımıza, yönetmenlerimize, asistanlarımıza, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Kameraman abilerimize, herkese, herkes kendine şöyle kocaman bir alkış yapsın. Vallahi harikasınız. Ve dünyacı ve bana çok teşekkür ediyorum. Kendime de çok teşekkür ediyorum. Vallahi harikaydı. O zaman Bir Çocuk Bir Dünya'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. İnşallah başka bölümlerde görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.